Annemin Mutfağından Lezzetler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle taze fasulye tarifi paylaşacağız. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Hadi tarife geçelim. Öncelikle ayıkladığım fasulyelerimi güzelce yıkadım. Sonra bütün fasulyelerimi bu şekilde önce boyunu ortadan kesiyorum. Sonra ikiye bölüyorum. Tadıyla tuzuyla gerçekten muhteşem bir fasulye tarifi oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Şimdi bütün fasulyelerimi bitirdim, doğradım. Yemeğimi yapacağım tencereye sıvı yağımı alıyorum. Üzerine soğanımı ekliyorum. Şöyle bir karıştırıp soğanlarım pembeleşene kadar kavuruyorum. Soğanlarım kavruldu. Şimdi üzerine domateslerimi küp küp doğramıştım. Onları ekliyorum. Domatesimi de soğanlarımla beraber güzelce kavuruyorum. Domateslerim de güzelce kavruldu. Şimdi üzerine dilimlediğim, doğradığım fasulyelerimi ekliyorum. Onu da bir güzel karıştırıyorum. Burada isterseniz sarımsak da atabilirsiniz. İyice karıştırdıktan sonra kapağını kapatıyorum ve kavrulmaya bırakıyorum. Gördüğünüz gibi fasulyelerimiz güzelce kavruldu. Kendi suyuyla. Şimdi üzerine salçamı ekliyorum.
Onunla da iyice kavuracağım. Üzerine de azar azar su ekliyorum. Pişene kadar bu şekilde azar azar su ekleyin. Biz yaklaşık 40-45 dakika pişirdik. Üzerine tuzumu ekliyorum. Biz baharat kullanmadık. İsterseniz siz kullanabilirsiniz. Ve bu şekilde ocağımızın altını kapattı. 45 dakikanın sonunda pişti. Şimdi tabağımıza servise alabiliriz. Gerçekten tadı çok güzel oluyor. Buraya kadar izlediyseniz kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Bu ve bunun gibi tarifler için takipte kalın. Afiyet olsun.